Ay ay. Abim de yok. Şimdi oturma vakti, ne yapsam, bir kamp yapayım be. Bir kamp yapayım. Evet, çadırı ben şimdi nasıl oluşturayım? Çadır oluşturmayı bilmiyorum ki. Aa, ormana da geldik. Küçük büyük ağaçlar var. Ne yapacağız şimdi? Hayda, neyse biz de gidelim. Ah, canımı sıkıyor bu orman. Ah, bu nedir? Bu nedir ya? Orman benim çok canımı sıktı. Zaten küçük bir orman. Yani ne yapacaksam burada? Oo, tamam, şurada bir şeyler yapayım o zaman. Lan ağaç bir yürü git lan. Ah. Ağaçlar da sinir bozuyor artık. Heh. Evet, kendime özgün bir yer. İşte burada keyfimi yaparım. Mangalımı yaparım. Çok da keyifli olur. Var ya, şimdi mangalı nasıl yapıyorum? Şöyle öncelikle taşları şöyle koyalım. Şöyle bir şey yapıyorduk galiba. Abilerim böyle yapıyorlardı. Ya şimdi bunu yakacağız. Nerede benim çakmağım? Burada. Aa, lan düştü yere. Lan ağaç yanıyor. Hayır, orman yandı ne? Olamaz. Olamaz. Çok korkuyorum. Çok riskli. <laughs> Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Orman yandı. Kül oldu. Aa, elimde 3 tane bot var. İnin lan şuraya. Gidin. Gidin. Gidin lan. Tamam, güvenli. Fakir herkesi çünkü 3 tane vermişti. O da hala bende duruyor. Aa, ağaç düştü yine. Ağaçlar düşüyor burada. Oo. Büyük risk. Burası çok riskli. Buradan gitmem lazım. Ne maceraydı ama.
Ama çok korkunçtu ya, bu ne? Bu ne, çok korkunç. Çok korkunç. Sen ne yaptığını zannediyorsun? O ne lan? Sen küçük bir şeysin. Hayırdır lan? Sana mı soracağım? Bana soracaksın yeter ki. Öf, bu ne? Uçabiliyor. Ah ulan. Gel lan buraya. Oh, bana hiçbir şey yapamazsın. Oh, çünkü içinden geçebiliyorum. Harbi harbi içimden geçiyor. Bu ne? Bu ne? Bu nedir? Çok güçlü. Sen beni ne sandın? Elbette güçlüyüm.